Ertuğrul Doğan'ın daveti, Ali Koç'un bu davete icabet ediyor olması hepsi muhteşem gelişmeler. İsmail zaten Mourinho'yu da sakatlamış. Artık biraz bir daha formayı zor görür gibi gözüküyor. Teknik heyetten gelen bilgi beklentinin üzerinde performans sergiledi. Oyuncu tarafının artık son yanıtı bekleniyor. Çünkü tekrar edeyim, kağıda atılmış bir imza yok. Bu avantajları da Fenerbahçe bu transferde kullanmak istiyor.
Yeni Açık ekranlarından herkese merhaba. Volkan Demir'le Kadıköy Merkez'de Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk.
Hemen Trabzon deplasmanına gidelim. Bu hafta Fenerbahçe için çok çok önemli bir deplasman var.
Gidelim. Pide yiyeceğiz mi deplasmanda? Trabzon'da çok iyi bildiğim bir pideci var.
Ben yemiştim Trabzon-Fenerbahçe maçından önce, evet, o meşhur pidecisi.
Mutfağı çok iyi yerlerden biri Trabzon. Keşke Trabzon'a gidebilsek bu pazar ama gitmeyeceğiz yani. <laughs>
Buradan deplasman yasağına bir gönderme mi var?
Valla benim açımdan bir de yasak yok da taraftar açısından bir yasak var ve yıllardır da devam ediyor. Ben Hacı Osmanoğlu seçildiği gün e, bu ekranda da söyledim. Benim beklentim bu Trabzon-Fenerbahçe maçlarında artık medenileşme sürecine girilmesi. Bir kere e, şunu tebrik ediyorum. Şu açıdan tebrik ediyorum.
Şöyle hemen buradan soruya da geçelim.
Hı hı.
Geçen sene istenmeyen bazı olaylar yaşanmıştı Trabzonspor Fenerbahçe maçında.
Evet.
Bu maç öncesi son durumlar nedir? İki takımın yöneticileri arasında herhangi bir iletişim, herhangi bir görüşme oldu mu?
Bu iki, iki kişiyi tebrik etmek istiyorum. Bir, Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan. Ee, ben hatta o geçen yılki süreçte de söyledim. Evet, bazen biraz böyle tribüne açıklamalar yaptı. Ama süreci idare edebileceği en doğru şekilde idare etti. Böyle biraz zaman zaman sert çıkışları da olsa. Ben gidişatını çok doğru buluyorum. Çok da beğendiğim bir profil. İkinci isim de İbrahim Hacı Osmanoğlu. Yani bunu çok söylemem. Ee, özellikle T F F başkanımı övüyorsun filan şeylerine girmemek için çok söylemem ama e, o da gidiyormuş Trabzon'a. Ve Sayın Başkan Ali Koç da, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da gidiyor. Orada üç başkanın bir arada olması çok önemli bir mesajdır. Ben e, bu maçta herhangi bir olay beklemiyorum. Trabzon tribünlerinin de geçen yıl yaşananlardan Trabzon halkının zaten bu arada büyük çoğunluğu, hep burada da konuştuk. Trabzon halkı, bak tırnak içine söylüyorum. Azgın azınlık değil, bu her kulüpte var. Trabzon halkı yaşananlarla alakalı sıkıntısını hep dile getiriyordu. Burada Hacı Osmanoğlu'nun gidişi, Ertuğrul Doğan'ın daveti, Ali Koç'un bu davete icabet ediyor olması hepsi muhteşem gelişmeler. Başlangıç olarak çok güzel.
Ama geçen sene de olmuştu bu gelişmeler. Hatta Ali Koç, ben oğlumu Trabzonspor Başkanı'na emanet ettim.
Hayır. Evet, ama Hacı Osmanoğlu gitmemişti.
Yani Hacı Osman zaten başkan değil de şey e,
Yani iki takımın yöneticileri arasında bir gerginlik yoktu geçen senede.
yok yok. Yönetimler arasında bir sıkıntı yok. Şunu son olarak söyleyeyim. Benim beklentim bu, dediğim gibi başlangıç olarak güzel. Hacı Osmanoğlu gibi Trabzon'la özdeşleşmiş bir isimle bu süreç bence en iyi şekilde yönetilebilir. Ve ben ilerleyen yıllarda inşallah önümüzdeki sezon, inşallah bir sonraki sezon en kısa zamanda Trabzon-Fenerbahçe maçlarının rakip taraftara açılması gerektiğini düşünüyorum. Açın kardeşim şu tribünleri. Trabzonlularla Fenerliler yamyam değil. Birbirlerini yemeyecekler tribünde. En fazla kavga ederler. Birbirlerinin kafasına bozuk para atarlar. Bu zaten birçok statta oluyor yani. Yeter. Bu yüzden oluyor biliyor musun? Bak Fener taraftarı olsaydı orada belki geçen sene olaylar yaşanmazdı. O kadar da iddialıyım. Bu işin önüne, bu Trabzon-Fenerbahçe olayının önüne geçecek şey bu deplasman yasağının kaldırılmasıdır.
O zaman tribünden sahaya inelim.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin Trabzonspor maçı ile ilgili planı ne olacak? Bodrumspor maçında kadro biraz sürprizdi.
Evet.
Trabzon maçında da herhangi bir sürpriz var mı?
Şimdi Bodrum maçıyla mı, yani Bodrum maçındaki görüntüyle mi devam edilecek yoksa o bir Manchester devamı rotasyon denemesi miydi? Yani rotasyon dolayısıyla öyle bir deneme mi yapıldı? Ee, bu e, kafada soru işareti. Ben Bodrum maçı dört dört iki oynandı biliyorsun ki.
Evet, çift forvet.
Ee, Dzeko En-Nesyri. Ben dört dört iki beklemiyorum. Bir kere Szymański kesinlikle on bire döner. Fred döner. E, Fred'in cezası bitti. Bu ikisi banko. Fred kimin yerine döner? Fred İsmail'in yerine döner. İsmail zaten Mourinho'yu da sakatlamış. Artık biraz <laughs> bir daha formayı zor görür gibi gözüküyor. Espri yapıyorum tabii ki. Geçmiş olsun hocaya da bu arada. Talihsiz bir durum. Farklı renk giymesi gerektiğini kendi de belirtmiş. İsmail kulübeye gelir. E, Fred, Amrabat, Szymański üçlüsü. Savunmada Becao'yu oynattı. Savunmada Becao ile mi oynayacak, Çağlar'la mı oynayacak? Sağda Tadic mi olacak, İrfan Can mı olacak? Ee, En-Nesyri mi olacak, Dzeko mu olacak? Bu üç soru belirsiz. Ben beklentimi söyleyeyim. En-Nesyri ile başlamasını bekliyorum. Becao ile başlamasını bekliyorum. İrfan Can Kahveci ile başlamasını bekliyorum. Ama İrfan Can Kahveci, Tadic konusunda çok emin değilim. Bence doğru olan bu bu arada. Yani Becao'nun Djiku'nun yanında oynaması, En-Nesyri'nin tek forvet oynanacaksa En-Nesyri'nin oynaması ve sağda İrfan Can'ın oynaması. Ama tabii ki hoca zaman zaman tercih değişikliklerine gidebiliyor. Dzeko'yu tercih edebiliyor, Tadic'i tercih edebiliyor. Ve Dzeko ile Tadic'in aynı anda tercih edildiği senaryoda eğer öyle bir şey olursa, yüzde elli bir ihtimal bu. Eğer öyle bir şey olursa Dzeko ile Tadic'in aynı anda tercih edildiği senaryoda Fenerbahçe'nin puan kaybı yaşayabileceğini düşünüyorum. Bir şey daha ekleyeyim. E, Filip Kostic. Filip Kostic Bodrumspor maçında biliyorsun ilk kez sol bek oynadı. Teknik heyetten gelen bilgi beklentinin üzerinde performans sergiledi. Filip Kostic'le orada devam edilecek. Ama transfer dönemine birazdan geleceğiz. Ocak ayında oraya mutlak ve mutlak bir takviye yapılacak. Yani şu anda Ocağa kadar Fenerbahçe'nin sol beki Filip Kostic.
Transfer dönemi gelecek demişken İtalyan medyasında Dybala ile ilgili bazı haberler yayınlandı.
Hı hı.
Doğruluk payı nedir?
Bir kere yani dün ben de gördüm o haberleri. Biraz da sosyal medyada insanların bakış açısını değerlendirmeye çalıştım. Fenerbahçelilerin oyuncuya bakış açısını değerlendirmeye çalıştım. Şimdi bizde bir etiket hastalığı var biliyorsun. Etiket konusu oldu mu bir numara. Ülkece bir numarayız. Ya etiket şöyle, Osimhen gibi etiketlere hepimiz okeyiz de şimdi başka böyle daha hayal kırıklığı diyebileceğimiz isimli oyuncular da gelmişti. Ben Dybala'yı Osimhen kategorisine değil diğer kategoriye sokuyorum. Çünkü özellikle son dönemde Roma'nın içinde bulunduğu durum ve Dybala'nın mesela bu sezon bilmiyorum kim kaç tane maçını izledi de bu sezonki performansı itibariyle ben çok endişe duyuyorum bu transferin gerçekleşmesinden. Ama Ocak ayı için şunu söyleyebilirim. Neden endişe duyduğumu anlatayım. Baktığın zaman İtalya Serie A'da son iki yılda yirmi üzeri gol asist katkısı yapmış bir oyuncu. İşte Arjantinli vesaire. Ama artık Fenerbahçe o kotasını doldurmak durumunda. Yani elinde Tadic var, Dzeko var, Maximin var. Yani çok böyle yüksek maliyetli hücum oyuncuları ve Cengiz Ünder var.
Cengiz Ünder var.
Hani yabancı olarak söyledim ben. Bu kotada bence bir doluluk var. Biraz daha genç, biraz daha maliyeti düşük oyuncularla, potansiyel oyuncularla devam etmek çok daha mantıklı ki Fenerbahçe hep o transferlerden genellikle fayda aldı. Dikkat et, Oosterwolde'yi konuşuyoruz. Avrupa piyasası olan Szymański'yi konuşuyoruz. Yani yaşı daha düşük oyuncular Fenerbahçe'ye gelecekte de katma değer olarak geri dönebilecek e, oyuncular olarak gösteriliyor. Yoksa senin elinde Tadic var, Dzeko var, Saint-Maximin var. Çok da pahalı oyuncular bunlar. Onlara bir tane daha eklemek ne derece doğru bilmiyorum. Ama tekrar ediyorum, şu anda Dybala ile alakalı Fenerbahçe'nin bir gündemi yok. Orta sahaya takviye olacak ama bir on numara, bir forvet arkası oyuncusu takviyesi ben beklemiyorum. Roma'dan başka bir oyuncu gelebilir bu arada.
Kim o?
Ya onu şöyle açıklayayım. Daha önce dillendirildi bu bu arada. Yeni bir şey değil ama e, benim bu hafta duyduğum bir şey olduğu için bu hafta paylaşıyorum bilgilerini. Daha doğrusu benim bildiklerimi paylaşıyorum. Galatasaray'ın transferinin son döneminde ilgilendiği Polonyalı sol kanat oyuncusu Zalewski. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Biliyorsun Galatasaray'a e, sezon sonu sözleşmesi biteceği için transfer olmamıştı o dönemde. Galatasaray'da işte Şallai'yi alarak, biraz daha farklı bir oyuncuyu alarak e, kadrosunu zenginleştirmişti kanat anlamında. Şimdi Fenerbahçe bu oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Zalewski sezon sonunda sözleşmesi biteceği için Roma'da çok fazla forma şansı bulamıyor. Ve Fenerbahçe kulübü Ocak ayında Roma'yı ikna edebilme ihtimalini değerlendiriyor. Bu ne demek? Şimdi Roma sezon sonu zaten bedelsiz gidecek bir oyuncuya örnek veriyorum. Cüzi bir e, bonservis bedeliyle bırakabilir. Bu anlamda bir beklenti var Fenerbahçe'de.
Zalewski'nin özellikleriyle alakalı şunu söyleyeyim. Polonya milli takım oyuncusu. Sol kanat oyuncusu. Sol bek değil Zalewski. En başta bunu söyleyeyim. Bir sol bek değil. Sol bekte oynuyor ama sol bek değil. Biraz pozisyon olarak Kostic'le çok benzeşiyor. Aslında sol bek oynamayan ama sol, e, sol bek olmayan ama sol bekte oynayabilecek bir oyuncu olarak tarif edebiliriz. Şimdi aslında sol ön oyuncusu yani. Gelecek yıl sol önde oynayabilecek, şu anda Fenerbahçe'nin elinde sol önde oynayabilecek oyuncular. bir. Tadic. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. iki. Maximin. Bir yıl kiralık. O da sezon sonu sözleşmesi bitiyor. üç. Filip Kostic. O da kiralık. Onun da sözleşmesi bitiyor. Şimdi bu üç oyuncu da bu arada Maximin tabii dışarıda. O yaş olarak otuz ve üzeri. Kostic'te, Tadic'te. Şimdi Zalewski yirmi iki yaşında ve İtalya Serie A'da yüz küsür maça çıkmış bir oyuncu. Tecrübeli bir oyuncu. Yaşına rağmen İtalya Serie A tecrübesi ciddi anlamda olan bir oyuncu. Şimdi Oosterwolde gelene kadar Ocak-Mayıs sol bekte kullanalım. Düşünce bu. Oosterwolde'den sonra da Oosterwolde Zalewski gibi bir kanat sol taraf yapalım gibi bir düşünce var. Ama tekrar ediyorum, bu şu anda iki kulüp arasında bir teklif konuşması vesaire olmayan ve kesinlikle transferin ileri boyuta gittiği bir e, görüşme yok. Şunu sadece şunu söyleyebilirim. Zalewski Fenerbahçe'nin radarında olan bir oyuncu. Bir, Jose Mourinho eski hocası. İki, Sebastian Szymanski milli takımdan çok yakın arkadaşı ve bu avantajları da Fenerbahçe bu transferde kullanmak istiyor.
Peki Medina konusunda herhangi bir gelişme var mı?
Var.
Kısaca alalım onu da.
Medina dükkanı kapattı diyebiliriz. <laughs> Yani son kupa maçında ve son lig maçında Boca Juniors'ın forma giymedi. Bunun da sebebi Gago ile teknik direktörle yaptığı görüşme. Ki Gago da bunu bir basın toplantısında açıkladı. Dedi ki Medina biraz buradaki odağını yitirmiş gözüküyor. Yani buraya odaklanmakta zorluk yaşıyor. E, ocağa kadar çok uzun bir süre var. E, toparlanması lazım gibi bir cümle kullandı ve hatta e, sonrasında özür dileyip kadroya alınma isteğine rağmen Medina'yı almadı kadroya Gago. Bundan sonra alır mı bilmiyorum. Ama tekrar edeyim, son iki maçta, yani son bir hafta on gün içinde yaşanan olaylar bunlar. Son iki maçta kadroya alınmadı. Biri kupa, biri lig olmak üzere. Ee, kısacası artık oradaki, ya bence Boca Juniors çok büyük bir hata yaptı. Ya oyuncuyu anlaşmışsın zaten. Oyuncuyu orada ocağa kadar tutmak, biraz taraftarın tepkisinden korktular. Çok büyük bir hata oldu. Hem Medina onlara faydasız oldu, hem de e, parayı geç alacaklar vesaire. Bu arada mesela <laughs> Allah korusun bir sakatlık bir şey olsa çocuğun transferi iptal olabilir. Çünkü tekrar edeyim, kağıda atılmış bir imza yok. Sözlü olarak iki tarafın anlaşmaları var Ocak ayı için ama kağıtta, kağıda atılmış bir imza yok. Ocak ayı itibariyle Medina Fenerbahçe forması giyecek.
Ve Fenerbahçe'nin gündeminden düşmeyen Osayi Samuel ve İrfan Can Kahveci'nin sözleşmeleriyle ilgili bir gelişme var mı?
Evet. Yani bunu ben geçen gün baktım, hatta sosyal medyada paylaştım. on Ekim'de söylemişim. Geçen dün değil evvelsi gün Osayi Samuel'in paylaşımının ardından E, dikkatimi çekti. Yani haftalardır söylüyorum. Osayi Samuel e, Türkiye'de Galatasaray veya Beşiktaş forması giymeyecek. Hatta bunu bir şarkıyla anlatmıştım. Yani hatırlarsan başka bir evrende olabilir ama bu şu anda içinde bulunduğumuz evrende bu zaman diliminde böyle bir şey mümkün değil.
Başka bir evrende.
Kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'de kalırsa Fenerbahçe, Türkiye'de kalmazsa İngiltere'ye gidecek.
Sözleşme görüşmeleri başladı mı?
Evet, ha güzel. Bunu da söyledik. Milli aradan sonra teklifler gidecek diye. Güzel. Fikir takip. Fikir takibi hemen e, yanıt vereyim. İrfan Can Kahveci'ye resmi teklif yapıldı. İrfan Can Kahveci bu teklife sıcak bakıyor ve oyuncu tarafından artık son yanıtı bekleniyor. üç yıllık yeni bir sözleşme İrfan'ın imzalaması bekleniyor. Bunun dışında Osayi Samuel'le de ilgili görüşmeler devam ediyor. Osayi Samuel'le fiyatta anlaşılırsa o da üç artı bir, dört yıl diye bekliyorum ben. dört yıl istiyor çünkü. dört yıl sözleşme imzalanacak. Kız arkadaş durumu, eş durumu diyelim. Eş durumu ayrı bir konu. Orayı çözüp çözemeyeceği o Osayi ile kendi ailesi arasında, kız arkadaşı arasındaki konu. Oraya Fenerbahçe karışmıyor. Yalnız bana söylenen şu. Anlattığınız kadar, hani herkes anlatıyor ya, Osayi kız arkadaşı evlenirse filan, anlattığınız kadar sözleşme görüşmelerini etkileyen bir durum yok.
Bir durum yok.
Ve anlatılan ücretler de o noktada değil. Çok daha altında. Tekrar ediyorum. Neredeyse yarı yarıya. Yarı yarıya da olmasa da biraz, yani arada bir milyon euro fark. Yani Fenerbahçe bir buçuk milyon euro seviyelerinde pazarlık yapıyor şu anda Osayi Samuel'le. Ve o pazarlığın ben e, olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum. Ha buna rağmen pazarlık olumlu sonuçlanır. Buna rağmen ya ben evleneceğim, bu kadın benim hayatımın kadını derse Osayi Samuel, ona yapacak bir şey yok. Ona on milyon euro verseniz de fark etmez. Yani orada konu para değil. Ve Fenerbahçe oraya çok dahil olmak istemiyor. Doğru da yapılıyor bence. Ama e, dediğim gibi şu anda öyle bahsedildiği kadar da bu görüşmeleri etkileyen bir etken değil diyorlar. E, sadece evet öyle bir durumda var. Eğer bizde anlaşamazsa, serbest kalırsa Türkiye'de kalmaz, İngiltere'ye gider kız arkadaşı dolayısıyla deniyor. E, Osayi Samuel'le de görüşmeler devam ediyor. Olumsuz bir durum yok kesinlikle.
Peki programın sonuna geldik. Teşekkür ederiz Volkan Demir.
Ben teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimize mesajını alalım.
Her zaman olduğu gibi.
Bir de derbi skoru alalım.
Derbi skorunu çok hızlı sordun. O zaman biraz düşünmem lazım. Öncelikle ben e, teşekkür edeyim arkadaşlara bize gösterdikleri ilgi için. Ben e, derbinin sıfır iki veya bir iki şeklinde sonuçlanmasını bekliyorum. Yani bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. E, iki farklı ya da tek farklı bir Fenerbahçe galibiyeti olacağı düşüncesindeyim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi ilgi gösteriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Kanala abone olmayı unutmazsanız, eğer bu içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız ayrıca mutlu edersiniz diyorum ve hoşça kalın diyorum.